Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız.
Arkadaş Clash royale. İkimiz Abdullah.
Arkadaşlar Noruz'un on iki adamı var. Benim kadar adamım var.
on bir.
Noruz'da bir de şu var bak. Bu var arkadaşlar.
Pekka bir de ne var?
Bir de şu. Bu var arkadaşlar.
Bu var.
Prens var. Bu mini Pekka Noruz, mini Pekka.
Evet. Ben şunu istiyorum.
Bende de bunlar var arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum.
Ben don, domuz binicisini istiyorum.
Ben bunu istiyorum. Domuz binicisi öldürecek.
Noruz avcıyı istiyormuş arkadaşlar. Avcı. Evet arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne ya?
Ona girilmiyor. Noruz hadi gel. Dur. Noruz, arkadaşlar Noruz'la savaşacağız.
Goblin.
Noruz ben sana şimdi... Arkadaşlar bunların hepsini oynayacağız şimdi. Ben sana attım Noruz.
E nerede?
Attım kulüpte.
Dur, dur.
Basma bir. Arkadaşlar bakın. Ana baş. Sonra gösteririm.
Girdik şimdi göreceğim sen günleri. Seni tavuk. Al sana tavuk. Al pek kapı. Ana ben ya.
Al dev geliyor sana Noruzcuğum.
Ne?
Dev geliyor.
Ne gelecek şimdi? Dev hadi doğ. Aha dev, dev geldi.
De Pekka'ya saldır.
Devimi getirdim. Aha.
Na ben ne yapıyorum ha?
Hoppa. Bunu getirdim. Aa kim kazanıyor? Oho kim kazanıyor hakikaten?
Ben ne bileyim.
Aha, aa şu yeşil canavarlar öldüğünde ikili çıkıyor.
Evet. Daha yeni mi görüyorsun?
Yo. Şu kuleyi patlat.
Oğlum çok karışık.
Yes.
Ne oluyor? Ne oluyor? Çok karıştı burası. Lan! Lan!
Aha iki olduk. Saldırın gençlerim. Saldırın. Bunlar salak gibi oynuyor.
Ne oluyor? Ya hayır ama ne oluyor? Bir şey oluyor.
Yani
En güçlü düşmanlar sende var ama ne olur bana ne?
benim iki tane güçlülerim var. Birisi Mehmet'te.
Bu şans.
Koşan.
Ayrıca göstereyim. Kulübümüz var şöyle. Tamam.
Ben İsteyeniz bizim kulübümüze katılabilir.
İşte böyle kulübümüz var şöyle.
Ne adı?
Oyun savaşı. O büyük oyun. Boşluk S büyük savaşı. Savaşlar bunlar.
Bende bir tek şu yok. Bu çıksın.
Noruz yine yolluyorum. Bu sefer de şunu yolladım. Heh. Yolladım. Geldi.
Bekle.
Yolladım Noruz.
Tamam. Dost. Geçtik. Şimdi gelecek en güçlü karakterler bende.
Evet.
Geçtim. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açtım. Bunu da açtım.
Bunu da attım. Bunu da attım. Bunu da attım. Attım. Şuraya attım. Bunu attım.
Lan! Ya Nuruz ama benim adamlarım bok gibi gitmiyorlar.
Bunu alalım. Bunu alalım. Ben hızlı hızlı koyuyorum.
Benim adamlarım gitmiyor. Gitmiyor benim adamlarım.
Çok pis oynuyorsun he, bitti.
Ya bu ne biçim şey? Benim adamlarım gitmiyor.
Abi de oraya yapıyor. <laughs> Kaybettin oğlum.
Ya ama saymıyorum Nuruz ya ben. Bu ne ya? Bekle bir daha yolluyorum.
E iki kere oynadık onu.
Ay. Yolladım.
Şimdi göreceğim lan bir versus bir. Güç arkadaşlar ortadaki ne soracaksınız diye. O bu arada şey neydi? Ha onu onu alan güç.
Güç.
E bunun benimkiler çok yavaş artıyor. Al şunu at. Şunu da at. Oba.
Devimin dolmasını bekleyeceğim. Sonra size salacağım işte.
Şunu da attım. Benim devimin olmasını bekliyorum ben. Pek, mini Pekka'mı dolduracağım ben. Ama çok yavaş doluyor. Haydi bismillah de. Bak. Oğlum bana savaşçı lazım. Siz kazandınız bu maçı belki.
<laughs>
Hoppa attım. Devin öldü.
Bombacı iskeletler gidin. Tek yediniz oğlum.
Birin gitti. Bunu şuraya koydum. Arkadaşlar bir de burada bir mantık var. Ne mi? Bak orta iki, iki kıta, iki kıta var ya. Ortayı vurduğunuz anda var ya ortayı öldürdünüz, o bitti. E o da onu vurdunuz, hepsi gitti.
Ha.
Ama siz bir tane daha aldınız. Ama bu galiba hep bizim oldu. Pekka'mı yolladım. Mini Pekka. Mini Pekka onları delmiyor işte.
<laughs>
Oğlum oraya bir savaşçı lazım. Aha gel. Sık. Hemen tüfekli. Hmm. Ah almamışlar bir tane. Ah. De devi de yolluyorum. O de. Dev de geldi. Dev ne olur.
Nuruz bizi kalelerimize baksana bir.
Üç çocuk değil ki. Bunu koydu bitti.
<laughs> Kabul.
Bu kadarcık.
Bitti ne oğlum, bitti. Bu maç bende. Ama bu da şunu yolladım. Hı. Bu da şunu yolladım. Benim bu atlı. Aha bir tane daha kalemiz gitti. Lan benim at oraya niye dalıyorsun?
<laughs>
Ya. Eyvah devi getirdi. Ha dokuz saniye. Ben kazandım. Maç bitti.
Hayır. <laughs>
Ben iki kale aldım. Sen bir kale.
Ne oldu ama sen hep yeniyorsun, saymıyorum ki ben bunu.
Ben de güçlü karakterler var. Bir daha hadi.
Gönderiyorum. Aa, bu hep oluyor. Gönderdim. Nuruz bittin oğlum, bittin bitti.
Oyun savaşı bitti nasıl sen? Oyun savaşı al. Sen seni o kaleni patlatacağım.
Al.
Al.
Tı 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 tı.
Şimdi Pekka geldi.
Al.
Ha Pekka aldım.
Dın dın dın.
Lan benim. Lan.
<laughs>
Bizim Pekka ilerliyor. Nerede götürüyor? Bunu da attım Pekka. Oğlum. Gidiyor gidiyor gidiyor. Al sana böyle oğlum devi çıkartamam. Hadi ben de devi çıkarttım. Oğlum saldır lan. Bu maç belki sonunda olabilir. Ama ben ortayı or, ortayı öldüreceğim, bitecek bu maç. Lan sıkın lan. Öl. Ortayı öldüreceğiz. Oğlum gelmeyin gel. Ya oğlum şu. Bunu çıkarttım, bunu çıkarttım. Benim Pekka'm iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor evet, çok iyi oynuyor.
Lan ne oldu? Ya abi bu maç nasıl kazanacağız? Oğlum dal gitsin, dal gitsin, bunun canı az zaten. Ya oğlum niye oluyor?
<laughs>
Al şu pulunu. Oğlum ona sataşma gencim. O seni... Aha sataşmıyor. Sonumuz.
Gel abi.
Lan gene de yolladı. Al sana bu.
<laughs>
Bir de al sana bu. Devi öldürün. Devi öldürün. Ya bunlar manyak gibi oynuyor lan.
Siz onu öldürün. Evet devimiz gitti. Lan ne oluyor? Yollama onları. Abla yollamasan öldürecektik.
<laughs>
Manyaklar dev yolladım. Al sana böyle. Dev yolladım. Şimdi ne yapabileceğim?
Altına böyle dev yolladım ben de.
Bir savaşçımı öldürdüm. Ne oldu? Ha, ne oldu? Bizim savaşçılar iyice ilerliyorlar. Şimdi etti.
Sen kendi kalene bak bir bak.
Biliyorum.
<laughs>
O da gitti. O gitmedi en azından. Ama sen kendi kalene bakıyorsun.
Lan! Dev git!
Maç bitti.
Ya nasıl? Hayır! Hayır! Olamaz! Hayır!
Ha ha ha.
Nuruz seni acayip yeneceğim. Ya ama nasıl oluyor? Oğlum bende düzgün boktan karakterler var ya. Saymam ben.
Arkadaşlar azıcık kalmıştı. Onu bir öldürdüm.
Dur. Yolluyorum. Ay. Dur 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 dur. Yanlış şeye bastım. Yolladım.
E bu ne?
Katıla bas.
E bastım. Katıla bastım. Bu ne ya?
Başka kişilerin katılmasını bekliyoruz da ama hiç kimse.
Ya çık ya.
Zaman bunu yapamayız. O zaman gel bir tane atıyorum bekle. Hadi bir tane daha bire bir savaş. Attım.
Sen bittin ulan. Cezanı yiyeceksin. De. Okçuluk.
Haydi dev.
Benim de devim var mı?
Haydi dev.
Üstüne bir tane daha karakter yollayacağım. Mini Pekka. Kontrolü. Benim mini Pekka'm işe yarıyor.
Devine bakmalısın Nuruz sen kendi devine.
Eee?
Ölüyor.
Aa!
<laughs> Mini Pekkan da öldü.
Ama mini Pekka'm oraya doğru. Lan oğlum manyaklar. Manyaksınız ha.
<laughs>
Al pompalı. Gel şu devi öldür. Pompalı öldür o. Rahatız. Evet. Buraya bombayı yolla. On sana böyle. Abdullah yemin ederim bu maç kesin bende olacak.
Dev istiyor musun Nuruz? Dev gelecek birazdan.
İstemez. Benim de geliyor birazdan. Ne oldu? Sakın böyle ortada kalmasın.
<laughs>
Buraya. Ya oğlum manyaklar. Dev öldür. Dev öldür. Dev öldür. Ölsün o. Dev öldü en azından. Ya abla niye bir karakter yollama ya?
Ben kaleyi de öldürdüm. Geliyoruz ulan. Ulan geliyoruz. Lan sen kim? Lan! Savaşçım yok.
<laughs>
Al Peppa'yı çıkarttım.
Kazandım.
Yo.
Bak kendi kalene. Canına bak, kendi kalenin canına.
Biliyorum. Aa, bitmedi maç. Ne oldu? Hala bitmedi.
Hayır. Bir de kaybediyormuşuz arkadaşlar.
Kaybediyor.
Ateş topu dol. E bay bay.
Aa, bir maçı kazandı.
Kazandım oğlum.
Bunu bir. Biraz sen abi.
<laughs> Kazandım.
Ya videonun sonuna gel artık ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Clash Royale yüklediyseniz bizim kulübümüze katılmayı unutmayın. Bakın oyun savaşı, o büyük oyun, S büyük savaşı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay, kendinize iyi bakın.
V S atarız.
Evet, V S atarız.